Evet Sayın Altay, ikinci önemli konu. Ee, yine bu konuyla ilgili de geçtiğimiz hafta içerisinde durum netleşti. Asgari ücretle ilgili kesin rakam ortaya çıktı. sekiz bin beş yüz lira iki bin yirmi üç yılı asgari ücret rakamı olarak belirlendi ama bunun iki tarafı var. Birincisi çalışanlarla ilgili olan kısım sekiz bin beş yüz lira, beş bin beş yüz liradan sekiz bin beş yüz liraya çıkan e, çalışanlarda bir mutluluk emaresi var. Ancak e, bu yeterince mutlu edecek bir rakam mı? E, o oraya oraya bakmak lazım. Bir, bir de hemen istihdamdan kaynaklı maliyetin artışı sebebiyle özellikle perakende sektöründe, yani bu sadece gıda olarak düşünmeyelim, bütün perakende sektöründe hızlı fiyat zamlamaları ve artışlarıyla karşı karşıya kalmış durumdayız. Öte yandan başka çok önemli bir püf nokta var. Bu konu hakkında da fikirlerinizi özellikle merak ediyorum. İstihdam sayısı fazla olan e, imalat kısmındaki firmalarda bu çok fazla yansımıyor ama perakende sektöründe, marketlerde, özellikle zincir marketlerde çalışan personel, istihdam edilen personellerle ilgili şöyle duyumlar kulağımıza geliyor. Biz sekiz bin beş yüz lirayı veremeyiz. Sizin priminizi sekiz bin beş yüz lira üzerinden yatırabiliriz. Ama siz şu kadara çalışırsanız gelin çalışın. Çalışmak istemeyenler de bu yıl bitmeden yollarını bizimle ayırsın, kıdem tazminatlarını buna göre alsın tarzı doğrudan sözlü tehditlerde bulunuyor. Bu konuyla ilgili devlet nasıl bir yol haritası çizebilir, nasıl bir kontrol mekanizması geliştirebilir? Bu bir. İkincisi de Sayın Altay, bu da çok önemli. Devlet işvereni bu tarz yola sevk etmemesi, e, e, sevk edilmemeleri için neler yapmalı, nasıl destekler sunmalı sizce?
Şimdi sorduğunuz soruları tek tek e, not aldım. E, ilk asgari ücretten başlayacak olursak sekiz bin beş yüz lira bana göre ve görüştüğümüz pek çok işçiye göre şu anki enflasyonist ortamda düşük bir rakam.
Evet.
Bakın iki bin yirmi üçün e, birinci ve ikinci aylardan sonra bu maaş eriyecek demiyorum. Zaten eriyecek. Sadece şu an için bile düşük bir rakam. Yine, yine en kötü, en kötü ihtimalle asgari ücretin on bin lira olması gerekir. Tamam. İşveren bunu ödeyemez, öderken çok zorluk çekecek ama işverenler, bir önce siz bahsettiniz. İş marketler herhangi bir işverene zam yaparken hiç elleri titremedi. Günde üç sefer etiket değiştirdikleri zaman oluyor. Yani sadece işçiye gelince mi bu cimrilik oluyor?
Evet.
Bunu anlamak da güçlük, güçlük çekiyorum. Türk İş Başkanı Sayın Atalay'ı ben çok eleştirmiştim. Hatta geçen programımızda da asgari ücreti konuşurken bayağı bir eleştirdim. Yine beni bu seferki toplantıda beni çok yanılttı.
Evet.
Hani olumlu yönde yanılttı.
Masadan kalkışı, kırmızı dokuz bin liralık çizgiyi çekmiş olması filan.
O toplayan tabii tabii.
Evet.
O toplantıya katılmaması beni çok memnun etti.
sekiz bin beş yüz lira. Düşünün, bugün en ucuz, en ucuz bir kiranın iki bin iki bin beş yüz olduğu bir ortamda sekiz bin beş yüz lira gerçekten çok düşük bir rakam. <clears throat> Vatandaşların, tüketicilerin gıdasını, okul masraflarını, ulaşımını, elektrik, doğalgazını bir tarafa bırakın. Bu parayla ya Sayın Sayın Sarı, size bir soru sormak istiyorum. Ya asgari ücretlinin eşiyle çocuğuyla dışarı çıkıp da bir yemek yok mu?
Tabii ki var. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bu hakkı var. Haftada belki de her hafta olabilmeli diye düşünüyoruz yani.
Yani sekiz, işte sekiz bin beş yüz liraya bu yapılmıyor.
Yapılamaz, evet.
on bin liraya da çok zor. Ama yine on bin lira, hadi ekonomik şartları falan göz önünde bulundurursak on bin lira bir şekilde idare edilebilir diyorduk. Yalnız on bin lira da geldi. sekiz buçuk lira asgari ücrete çok e, az geldi diye düşünüyorum ben. Evet, fiyat zamları, marketler e, aşırı bir e, zam yaptılar diye e, sosyal medyada yaygın bir paylaşım furyası oluşturuldu. Ben o paylaşımlardan sonra bütün marketlere gittim. Bütün marketlere gittim. Fiyatları az çok takip eden biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak da e, her ay e, farklı farklı yerlerden fiyat karşılaştırması yapıyoruz. TÜİK, ENAG ve ENAG'la birlikte Tüketici Birliği Federasyonu olarak da biz fiyatları zaten açıklıyoruz. Şimdi gittim tek tek fiyatları kontrol ettim. Öyle abartılacak şekilde bir fiyat artışına ben rastlamadım.
Evet.
Burada e, bunun altını çizmem gerekiyor. Hakkaniyetli konuşmak gerekiyor. Doğru doğru konuşmak gerekiyor. Ben aşırı bir fiyat yükseltildiğini görmedim. Ama ilerleyen günlerde olur, artar. Bu o zaten zaten bu programlarımız devam ediyor. Bu programlarda bunu dile getiririz. Ama o günkü şartlar asgari ücret açı-, açıklanır açıklamaz e, fahiş fiyat zamlarına başladılar gibi bir olguya ben rastlamadım. Bunu burada e, belirtmem gerekiyor. Evet.
İşverenler.
E, tabii tabii. İş ve işverenler
İşveren desteklerinden e, bahsedelim biraz. İşverene nasıl destek olunabilir?
e, şu işçi çıkarmayı bahsettiniz notlarıma, şey, e, sekiz bin beş yüz lira maaşı e, falan.
Evet. Evet, o, o, o çok önemli Sayın Altay.
E, evet.
Evet.
E, bu konuda, bu konuda sadece marketler değil, pek çok kurumsal firmalar bile e, şu anda e, sekiz bin beş yüz liranın vermediğine veya sigortasını yapmadığına dair bize de şikayetler geliyor. Bakın, e, hatta sekiz bin beş yüz liranın bankaya yatırıldığı ve elden o paranın bir miktarının tekrar işverene teslim edildiğine dair de şikayetler alıyoruz. Ben bu şuradan bunu söylemek istiyorum. Tüm işçi kardeşlerimize. Bakın, bu sizin emeğiniz.
İşsiz kalacağım diye, rızkın, rızkınızdan korkarak eğer ki bu kişileri şikayet etmezseniz bunlar size de başkasına da her şekilde devam edecek. O yüzden iş kurumuna, iş kurum, ticaret, e, iş kurumuna, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na ettiğiniz şikayetlerdeki isimleriniz kesinlikle gizli kalıyor. İsminiz kesinlikle açıklanmıyor. Onu açıklayan, onu açıklayan, isminizi e, deşifre eden bir memur varsa orada görevini kötüye kullanmaktan hapis cezası bile alabilir. O yüzden korkmadan, çekinmeden, ben işten atılırsam ne olur düşüncesine girmeden bu kişileri şikayet edin. İnanın hiçbir şey olmayacak ve bu kişiler de artık size yaptığını bir başkasına veya ondan sonraki nesile yapmayacaktır. O yüzden mutlaka bu kişilerin şikayet edilerek cezaları ve bu yaptıkları suçu bir daha yapmamaları noktasında çok önemli.
Evet.
Diğer bir konu, işverenlere nasıl bir yardım yapılabilir? Evet, işverenlere aslında e, biliyorsunuz bu pandemiden sonra e, sigortaların e, bazı primlerini e, devlet üstlenmişti. Ancak bu e, ekonomik ekonomik e, kriz ortamında bütçede sıkıntı var. Bir de şimdi bu E Y T'de aşırı bir yük getirdi. Bununla ilgili ben bir çalışma yapılacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi zaten işverenler zamlara gelince, ya bakın kendi araştırmalarımı söylüyorum. Son elli yılı bir araştırın. Son elli yıl içerisinde ki son iki yılda son iki yılda yani iki bin bir iki bin yirmi iki yılların firmalar, işletmeler yaptıkları kar elli yıl içerisinde yapmamışlar. Yani genel manada bilerek söylüyorum. Yapmamışlar. O yüzden yani şimdi sadece işçi maaşlarıyla e, bu sorunların halledileceği gibi bir e, izlenim bence uygun değil. O yüzden e, zaten zamlarını yapıyorlar. Hiçbir şeyden geri kalmıyorlar. Ha, devlet, e, hükümet, hazine yardım yapabilir mi? Yapabilir. Bu konuda da mutlaka bir e, birinci aydan itibaren E Y T'lileri çalıştıracaklara bir teşvik verilecek. Sigorta <coughs> bir teşvik verecek. Bu teşvikten de yararlanılarak e, devam edilebilir diye düşünüyorum.